Ege Denizi'ndeki deprem fırtınası ne kadar sürecek? 28 Ocak'tan bu yana kaydedilen 400'ün üzerinde depremden en büyüğü 5.1 büyüklüğünde. Uzmanlara göre depremler sadece fay hareketliliğinden değil, volkanik yanardağ hareketliliğinden kaynaklı. Zira sismik hareketlilik Santorini adasının kuzeydoğusunda kümelenmiş durumda. Yunan hükümeti dün gece Mitsotakis liderliğinde olağanüstü toplantı gerçekleştirdi. Adaya arama kurtarma ekibi ve İHA'lar sevk edildi. Santorini yanardağına dikkat çeken Ahmet Ercan, dağ lav püskürtürse ve buna deprem eşlik ederse süpürtü dalgalarının Türkiye kıyılarını da etkileyeceğini söyledi. Süleyman Pampal ise bu yanardağın Akdeniz tarihinde ciddi tsunami dalgalarına ve yıkımlara yol açtığına dikkat çekti. Uzmanlar hareketliliğin devam edeceği konusunda hemfikir ancak öngörüleri değişkenlik gösteriyor. Pampal 8-8,5 büyüklüğünde depremler sürpriz olmaz derken Ercan, yanardağ patlamaya yakın bilimsel görüntü veriyor dedi. Diğer yandan bölgede 2012 ve 2022'de de 14 ay boyunca deprem fırtınası yaşandığı ve volkanik hareketliliğe sebep vermeden sonlandığı biliniyor.